Merhaba canım takipçilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay, çok güzel bir örgü modelinden bahsedeceğim. İki şiş kolay, güzel bir örgü modeli. Modelimi anlatabilmek için ben şöyle orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanacağım. Ve bu ipimi de örebilmek için 3,5 numara şiş kullanacağım. Anlatacak olduğum model yetişkin örgülerinde ve bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz hem kolay hem de gösterişli örgü modeli. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Ben şişimin üzerine şöyle bir miktar ilmek aldım. Bir ters bir düz lastik ördüm. Anlatacak olduğum modeli dilediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimin ilmek sayısı yelek, hırka, süveterine başlarsak bir model 4 ilmekten oluşuyor. İstediğimiz sayıya gelene kadar bu şekilde 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde 4, 8, 12, 4, 4 ilmek atıyoruz ve sonuna bir tane ilmek ekliyoruz. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 ters ördüm. Bu örmüş olduğum 3 tersi geri karşıya örmeden alıyorum bu sefer. Bakın 1, 2, 3 örmeden aldım. Şu ipimi alıyorum, ara boşluktan dışarıya atıyorum. Bu 3 ilmeğimi şimdi 1, 2 düz ördüm. Ve bir tane ara modelim var. Bunu da bir tane düz örüyorum. 4 ilmeğin üzerine modelimizi bu şekilde kurduk ve modelimi tekrar ediyorum. 1, 2, 3 ters ördüm. Örmüş olduğum bu 3 tersi geri karşıya örmeden alıyorum. Bakın 1, 2, 3 örmeden aldım. Şöyle ipimi alıyorum, bu şekilde dışarıya atıyorum. Bu 3 ilmeğimi 1, 2, 3 düz ördüm. Ara modelim bir tane düzüm var, onu da düz ördüm. Bu şekilde modeli bir kez daha kurduk. Ve bunu tekrar ediyorum. 1, 2, 3 ters ördüm. 3 ters ördükten sonra bu 3 tersimi şöyle geri karşıya örmeden alıyorum. Teker teker şu ipimi alıyorum, ara boşluktan dışarıya atıyorum. 1, 2, 3 düz ördüm. Bir tane ara modeli düz ilmeğim var, onu da bir tane düz örüyorum. Ve modelimi bu şekilde tekrar ediyorum. 1, 2, 3 ters ördüm. 3 ters ördükten sonra bu 3 ilmeğimi geri karşıya alıyorum.
İpimi alıyorum, dışarıya atıyorum ve bu 3 ilmeğimi 1, 2, 3 düz ördüm. Bir tane ara modelim var. Bunu bir tane düz örüyorum. Burada 3 ilmeğim kaldı. Bu 3 ilmeğimi şimdi gene aynı şekilde modelimi tekrar ediyorum. 1, 2, 3 ters ördüm. Bu 3 ters ilmeğimi tekrar karşıya örmeden alıyorum. İpimi alıyorum. Şöyle dışarıya atıyorum. 1, 2, 3 düz ördüm. Kenar ilmeğini ters ördüm. Birinci sıramızı bu şekilde kurduk. Modelimizin birinci sırası. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. <clears throat> İkinci sıramızda arka yüzde ilmekleri hepsini ters örgü örüyoruz. Arka yüzde hiçbir işlem yok. İlmeklerin tamamını ters örgü örüyorum. Bizleri buraya kadar izlediyseniz videomuza bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Sizlerin bir beğenisi, bir yorumu bizler için çok önemli. Değerli dostlarım, canım takipçilerim, şöyle sıra sonuna kadar gördüğünüz gibi hepsini ters örgü ördüm. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelimin ikinci sırasını arka yüzden bu şekilde devam ettik. Şimdi ben sizlere bir modeli anlattım. Bir model bu şekilde gördüğünüz gibi iki sıradan oluşuyor. Modeli bir kez daha tekrarlayacağım. Örgüye yeni başlayacak olan arkadaşlar için. Birinci sıramın tekrarı. 1, 2, 3 ters ördüm. 3 ters ördükten sonra bu 3 ilmeğimi geri karşıya alıyorum. Bu ipimi alıyorum, şöyle ara boşluktan dışarıya atıyorum. Bu 3 ilmeğimi bu sefer düz örüyorum. Bir tane ara modelim var. Düz sabit ilmeğimiz, bunu bir tane düz ördüm. Bakın modelimi bir kez daha kurduk. Birinci sıramızın tekrarı 1, 2, 3 ters ördüm. Bu 3 ilmeği geri karşıya örmeden alıyorum. İpimi alıyorum, şöyle dışarıya atıyorum. 1, 2, 3 düz ördüm. Ara modelim olan bir düzüm örüyorum ve bir sonraki modele geçtiğimde işlem aynı. 1, 2, 3 ters ördüm. Ve bu 3 ilmeği geri karşıya alıyorum. İpimi alıyorum, dışarıya atıyorum. 1, 2, 3 düz ördüm. Bir tane düz örüyorum ara modelimiz. Ve modelimi birinci sırasını bu şekilde bir kez daha tekrarlamış olduk. Bakın 3 ters ördüm. Bu 3 ters ilmeğimi geri karşıya örmeden alıyorum. İpimi alıyorum. Şöyle ara boşluktan dışarıya atıyorum. 1, 2, 3 düz ördüm. Bir tane düz örüyorum. 3 düz ilmeğimiz kaldı. İşlem aynı. 1, 2, 3 ters ördüm. Bu 3 ters ilmeği şöyle geri karşıya alıyorum.
Ara boşluktan ipimi dışarıya atıyorum. Bu 3 ters ilmeğimi bir kez de düz örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelimi ön yüzden bir kez daha kurmuş olduk. Modelimin arka yüzündeyim ve ikinci sıramızın tekrarı. İlmeklerin tamamını ters örgü örüyoruz arka yüzde. Kaçıncı sırada olursak olalım arka yüzümüz hep ters örgü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay bir örgü modeli. Aynı zamanda da gösterişli iki şiş örgü modeli. Şöyle sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters örgüyle tamamlıyorum ben. Kenar ilmeğini de ters ördüm. İki sırada tekrar eden örgü modelini ben sizlere iki kez anlattım daha anlaşılır olsun diye, ama gördüğünüz gibi belli değil daha. Ben video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi gösterişli kolay iki şiş örgü modeli oldu. Gerçekten hem çok kolay hem de çok güzel ve gösterişli bir örgü modeli. Bakın yakadan başlamalı bebek örgülerine, yetişkin örgülerine, dilediğiniz örgüde kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Atkılarda, berelerde, bebek battaniyelerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Modelin diğer tarafında görelim. Diğer tarafı da bu şekilde. Her örgüye yakışır, gösterişli, kolay iki şiş örgü modeli anlattım. Benim çok hoşuma gitti. Sizlerin de beğeneceğini düşündüğüm için sizlere anlatmak istedim. Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Hepinize Konya'dan kucak dolusu selamlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.